Arkadaşlar hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Ben Gökhan. Bugün sizlerle birlikte neden video çekmediğime dair bir açıklama ve yeni telefonum hakkında çok kısa bir konuşma gerçekleştireceğim. Öncelikle arkadaşlar tüm videoyu çekerken, editlerken maalesef benim eski telefonum olan şu Redmi Note 7 telefonum artık kullanılamaz hale geldi ve telefonumda açılmama sorunu oldu. Telefonumun şarjını bitireyim dedim. Ekran kaydetini kaydetmemişti. Ben de telefonun şarjını bitirdikten sonra telefonu şarja koydum ama telefonum yarım saatte bile %1 bile şarj almadı. Ben şarjı çıkardıktan sonra ise sürekli şuradaki ışığı yanıp söndü. Ben de ne yapabilirim diye düşünürken sabaha bekledim. Sabah arkadaşlar maalesef uğraşmama rağmen telefonumu hiçbir şekilde açamadım ve artık yeni telefon almak vakti geldiğini de anlamış oldum. Çünkü videolarda bile artık kasıyordu ve yeterli FPS'i, yeterli akıcılığı oynayamıyordum. Ben de sizlerle birlikte dedim hani size ne paylaşabilirim diye düşünürken artık yeni bir telefon almak istedim ve bu telefona da arkadaşlar ek olarak yeni oyunlar çekme kararı aldım. Peki yeni oyunları çekerken sizin tavsiyelerinize ihtiyacım olduğunda belirteyim. Tavsiyelerinizi bekliyorum. Tavsiyeleriniz doğrultusunda yeni video çekmeye de özen göstereceğim arkadaşlar. Yarın güzel bir video gelecek. Yeni telefonumla ilk oyunum Dream League mi gelsin, PES Mobile mi gelsin? Yorumlar kısmında bekliyorum. Şimdilik kendinize çok çok iyi bakın. Sevgiyle kalın.